Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz on sekizinci bölümünde M Y Geometri iki kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D bir eşkenar dörtgen, A F diktir B E, D E diktir B F, A F eşittir dört birim, D E eşittir üç birim olduğuna göre C köşesinin B E doğrusuna uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi A B C D eşkenar dörtgen olarak verilmiş. Gördüğünüz gibi burada C noktasının e, buradaki B E doğrusuna olan uzaklığı soruluyor. Dolayısıyla ben burada C noktasından bu doğruya dik indirirsem ve dikmenin ayağına da örneğin H dediğimde bize C H uzunluğunu sormuş oluyor. Şimdi bir kere burada şekil eşkenar dörtgen olduğuna göre tüm kenarlar birbirine eşittir. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi burada A F uzunluğuyla, yani bu uzunlukla buradaki E D uzunluğu birbirine paraleldir. E, paralelliklerden dolayı bu üçgenle bu üçgen gördüğünüz gibi kelebek benzerliğine göre benzer olmuş oluyor. Ve buradaki benzerlik oranı da üç bölü dört olmuş oluyor. Dolayısıyla üç bölü dört oranı olduğuna göre e, buradaki oran da aynı şekilde ben buraya üç K dersem kelebek benzerliğinden burası da dört K olacak. Yani üçe karşılık burası hipotenüs üç K ise dörde karşılık burası dört K'da diyebiliriz. E, dolayısıyla bunu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi eşkenar dörtgenin bir kenarı toplamda yedi K olduğu için burada B C uzunluğu da yedi K olması gerekiyor. Daha sonra e, burada örneğin ben şuradaki açıyı harflendirirsem, diyelim ki ben bu açıyı alfa dersem Z kuralına göre gördüğünüz gibi burası alfa olmuş oluyor. Daha sonra buradaki üçgende alfa doksan, örneğin şuradaki açıya ben beta dediğimde buradaki üçgende de alfa doksan varsa diğer açı da mecburen beta olmak zorunda. Dolayısıyla bu üçgenle bu üçgen bütün açılar aynı olduğundan açı açı benzerliğine göre bu üçgenler de benzer olmuş oldu. E, dolayısıyla buradaki üçgende doksanın karşısı dört K iken e, burada doksanın karşısı gördüğünüz gibi yedi K, yani dört bölü yedi benzerlik oranı var. O zaman alfaya karşılık burada dört varsa burada da alfaya karşılık gördüğünüz gibi e, yedi olmalı. Yani dört K'ya karşılık dört varsa yedi K'ya karşılık benzerlikten burası da yedi olmalı. Dediğimiz gibi buradaki taradığım üçgenle buradaki taradığım üçgen birbirine benzer olduğu için yani bize sorulan uzaklık yedi birim olmuş oldu. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.